Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina ve mevlana Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyul kerim. Elhamdülillahillezî cealena minel muslimin. Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri Müslümanlardan kıldı. Ulaike humul varithun ellezine yerisunel firdevs hum fiha halidun. Firdevs cennetlerine ancak Müslümanlar girecektir buyuruyor Cenab-ı Hak. Oraya temelli varis olacaklardır. Rabbim bizlere, aba ecdadımıza, nesillerimize ve cümle ümmeti Muhammed'e Firdevs cennetlerine temelli varis olabilmeyi nasip eylesin inşallah. <clears throat> Okuduğum ayetlerde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani. Devamlı hutbelerde okuduğumuz bir ayet. Her cuma vakti hutbede ayrıyeten okuyoruz. Bugün dedik ki burayı işleyelim. <clears throat> Allah emir veriyor. Ye'muru bil adli, adaletle hüküm verin. İnsanlar arasında hüküm vereceğiniz vakit adaletli olun. Vel ihsani ve itâi zil kurba, akrabaya ihsanda bulunun. Fakir fukarayı gözetin. Ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bagy. Şunu da Cenab-ı Hak yasaklıyor. Fuh, fuhuş yapmayı. Yani Gayrimeşru ilişkiye ne deniyor? Fuhuş, zina deniyor. وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ. Fuhuş yapmayı, kötülük yapmayı ve saldırgan olmayı Cenab-ı Hak nehyediyor, yasaklıyor. Katiyen bu gibi vasıflar taşıyan insanları Cenab-ı Hak Vallahu la yehdil kavmel fasikin. Katiyen bunlara hidayet etmem buyuruyor Cenab-ı Hak. Vallahu la yuhibbul fasikin. Bunlara diyor asla sevmiyorum ben. Neyi nehyetmişti? وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ. Fuhuş yapmayı, kötülük yapmayı ve saldırgan olmayı. Şimdi dün başıma gelen bir olay şu. <clears throat> Sanatçılardan birisi futbolcu bir efendim, yabancı bir futbolcu, Türk de değil, yabancı bir futbolcuyla efendim birlikteliği var. Birlikteliği var diyorum ben. Şu işe bakar mısınız? Cenab-ı Hak zaten zinayı yasaklıyor da bir de Müslüman bir, bir efendim kadının gayrimüslim biriyle evlenmesi o bile caiz değilken o bile caiz değilken çünkü Cenab-ı Hak ne buyuruyor? وَلَا تَنْكِحُ الْمُشْرِكَاتِ وَلَا تُنْكِحُ الْمُشْرِكِينَ حَتَّى يُؤْمِنْ. Sakın diyor وَلَا تَنْكِحُ الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنْ. Gayri, gayrimüslim biriyle diyor Müslüman kadını evermeyin. Biz bunları zaten uzun zaman önce uzun zaman önce zaten bu sınırları çoktan geçtik de birliktelik olarak, flört olarak addediliyor. Efendim, herkesin içerisinde çok affedersiniz, burada ağzıma alamayacağım şekilde her türlü melaneti işleyip sosyal medyada bunu bir efendim çağdaşlık gibi gösterip Toplumu buna özendiriyorlar. Toplumu buna özendiriyorlar. Cenab-ı Peygamber öyle buyuruyor. Ahir zamanın en büyük alametlerinden bir tanesi zina diyor alenen yapılacak. Alenen yapılacak. O zaman evliyası kimmiş? Yahu bari şöyle gizli bir yerde yapın da ortalıkta yapmayın diyen o zamanın evliyasıdır diyor. Şimdi oraya bazıları yorumlar yazmışlar. Ben de üzerime vacip oldu. Yaklaşık elli satırlık bir şey yazdım. Allah-u Teala'nın ayetlerinden bakın dedim, bunlar edebe mugayyir bir olaydır. Bizim efendim dinimizde, ahlakımızda, örfümüzde katiyen böyle bir şey yoktur. Çok affedersiniz. O videoda kadın neredeyse anadan üryan, ben erkek olduğum halde bakmaya efendim haya ediyorum. O o şekilde efendim erkekler arasında videoda efendim kendisine pasta sunuluyor, bilmem ne. Ondan sonra erkek arkadaşıyla, futbolcuyla sarılıyor. Suçlu benim değil mi? Bunları anlattığım için bunları anlatmamam lazım normalde. Oraya bazıları öyle bir yorum yazmış ki, öyle bir yorum yazmış ki, sen Allah'la kul arasına giremezsin. Ey gidi. Bilemezsin kimi Allah affedecek. Ben de yazdım, ben biliyorum. Ben biliyorum. Bizzat Allah-u Teala'nın sözleri var ortada. وَلَا يَزْنُونَ. Müslümanlarla ilgili Cenab-ı Hak buyuruyor ki, katiyen zina etmezler. Ya zinanın da zinanın da bir raconu var. İfşa etmezsin ya. İfşa etmezsin. Bak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki, her günah affedilir fakat diyor ifşa eden, yaptığını ifşa eden diyor, bu affedilmez diyor. Bir kimse gece bir günah işler, sonra kalkar bunu sabahleyin insanlara anlatır. Ben şöyle yaptım, ben böyle yaptım. Bu diyor katiyen affolunmaz. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ يَلْقَ أَثَامًا. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, bu diyor cürümü kim işlerse diyor, Kat kat azap verilir. Kat kat azap verilir. Yudâaf lehul azâbu yevmel kıyameti. Kıyamet günde de daha bir azabı katmerleşir. Daha bir azabı katmerleşir. Yani bazı bazı insanlar var memlekette. Şu sözlerimi şöyle bir çekip de sosyal medyaya koysa hemen suç duyurusu. İnsanların özel hayatına karışamazsın. Sen bunlarla ilgili hiçbir laf söyleyemezsin. Peki ben burada ne anlatayım? Menemen tarifi mi? Kabak dolması mı? Muhterem cemaat. Her zaman şunu diyorum bakın. İyiye gitmiyor. Bizim durumumuz, ahvalimiz iyiye gitmiyor. Hem tuzu kurular, hem tahakküm sahipleri her türlü melaneti yapıyorlar insanların gözü önünde. Bütün gençlerin ahlakını tarumar ediyorlar. Ortalıkta sevişiyorlar. Çok affedersiniz. Bakın bu sözleri bile söyleyemiyorum ya. Haya ediyorum. Cenab-ı Peygamber öyle buyuruyor. Ahir zamanda diyor, iyiler kötü sayılacak, kötüler iyi sayılacak. Nasihatler efendim kötü sayılacak, melanetler iyi sayılacak diyor. İşte ahir zaman alameti. Ben şunları söylediğim zaman bir takım insanlar kalkıp şunu duysa hemen suç duyurusu. Vay gerici hoca, vay seni gerici hoca. Rabbim gençlerimizi muhafaza buyursun. Nesillerimizi muhafaza buyursun. Her zaman şunu söylüyorum. Biz çok ufak şeylerle Cenab-ı Hakk'ı razı etmeye çalışıyoruz. Çok ufak, çok ufak. Dinde neredeyse yeri olmayan şeylerle Cenab-ı Hakk'ı kandırmaya çalışıyoruz. Ne yok? Hocam, tesbihi yukarıda mı tuttun, aşağıda mı tuttun bak? Bak dikkat et ha. Tesbihi yukarıda mı tut? Ya nesiller tarumar oluyor. Ahlakı tarumar oluyor. Filistin, Gazze orada kırılıyor gidiyor. Sen rabıtaydan bahsediyorsun. Müslüman kardeşlerini mahvediyorsun. Sanki dinin zaruratiyetindenmiş gibi. İmanın şartı değil, İslam'ın şartı değil. Rabbim sonumuzu hayır eylesin. Cenab-ı Hak işte ayetlerde onu buyuruyor bakın.
فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ. Sakın diyor ha, beni diyor öyle küçük şeylerle kandırmaya çalışmayın. Kendinizi tereyağı gibi yukarı çıkarmaya çalışmayın. Nefsinizi böyle tezkiye etmeye çalışmayın. Huve a'lemu bimen itteka. Sizin diyor hanginizin ne olduğunu ben çok iyi biliyorum. İşte büyük şeylere gücümüz yetmediği için biz de ne yapıyoruz? Küçük şeylerle tesbih yukarıdan mı tuttun, aşağıdan mı tuttun? Bu gibi şeylerle Cenab-ı Hakk'ı kandırmaya çalışıyoruz. Cenab-ı Hakk'ın kıstasları farklı. Bizim gibi değil. Bak ne buyuruyor? فَلَقْتَحَمَ الْعَقَبَةِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْعَقَبَةِ. O sarp yokuş nedir biliyor musun diyor Cenab-ı Hak. وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْعَقَبَةِ. Sarp yokuş ne? فَكُّ رَقَبَةِ. Bir köleyi azat etmek. Ev id'amun fî yevmin zî mesgâbe. Yere serilmiş, acından yere serilmiş bir fakir fukarayı doyurmak. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın önem verdiği şeyler. Kıstasları bu Cenab-ı Hakk'ın. Biz biraz böyle hilekarlık yapıyoruz. Rabbim nesillerimizi muhafaza buyursun. En çok gençler için dua ediyorum. Size bazen şöyle bir yemin etmiştim. Belki hatırlayanınız vardır. Vallahu azim ve billahil kerim. Şu zamanda nefsine uymayan, zinaya düşmeyen gencin değil alnından, ayağının altından öpülmesi lazım. Şu zamanda zinaya düşmeyen, ahlakını muhafaza eden bir genç Cenab-ı Hakk'ın en sevgili kuludur. Vallahi böyle, billahi böyle. O yüzden Hacı amca on defa hacca gideceğine takva sahibi bir gencin elinden tut da ever onu. Tamam mı? Onu zinadan kurtar. Hocam ben kaç defa hacca gittim. Hocam şu, şu cebimde tesbih var. Duyduklarımı söylüyorum ben. Yetmiyor, şu, şu cebimde de tesbih var. Ee? Benim anlamamı beklediği şey ne? Bak bu tesbih yetmiyor. Çekiyorum çekiyorum yetmiyor. Bu sefer bununla başlıyorum.
Kendinizi diyor Cenab-ı Hak temize çıkarmaya gayret etmeyin. Benim kıssaslarım farklı buyuruyor. Rabbim çoluk çocuğumuzun ahlakını muhafaza buyursun. Nesillerimizi muhafaza buyursun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ahir zaman alametlerini işte böyle anlatıyor. Alenen diyor zina edilecek, alenen zina edilecek. Ya sen onlara söz söyleyebiliyor musun? Kalkıyorsun efendim Diyanete sarıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'na efendim saldırıyor. Hocalara saldırıyor. Hoca sana buradan ayetten bahsediyor. Hadis-i şeriften bahsediyor. Fakat asıl istediği ne? Hocaların itibarını, Diyanetin itibarını düşürüp hiç kimse vaaz etmesin. Bu din muattal kalsın. Gelecek nesiller gavur olarak yetişsin. Asıl muradı bu. Asıl muradı bu. Rabbim bunları şerlerinden muhafaza buyursun. Evet. İki duyurumuz var. Birincisi, bu hafta gene yardım toplayacağız inşallah. Rabbim yardımlarınızı dergâh izzetine kabul eylesin. İkincisi, hac başvurusu e, yapmış olanlar ya da yapacak olanlar var mı içimizde hacca gidecek olan? on altısı, ayın on altısı son başvuru günü. Başvurularınızı güncellemenizi müftülük talep ediyor. Son gün bu. Ayın on altısı, on altı Eylül son başvuru günü, başvuru güncelleme günü. Daha evvelki seneler başvuru yapanlar. Rabbim haclarını kabul eylesin. Bizlere de orada dua etsinler inşallah. Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor. Haccı mebrur. Ne demek haccı mebrur? Kabul olunmuş bir hac. Kabul olunmuş bir hac diyor. Kişi diyor anasından doğduğu günkü gibi günahsız bırakır. Rabbim bizlere de gidebilmeyi nasip eylesin inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun. Son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı nasip eylesin. Filistinli Gazze'li kardeşlerimize Rabbim yardım eylesin. Muzafferiyetleri ihsan eylesin. Tez vakitte bir devlete kavuşabilmelerini nasip eylesin. Tüm dünya Müslümanlarını bir çatı altında toplanabilmeyi nasip eylesin. Vahdet, birlik nasip eylesin. Başta vatanımız, memleketimiz olmak üzere bütün bilad-ı İslam Rabbim gavurların şerrinden, hilelerinden, istilalarından, vesilelerinden Rabbim muhafaza buyursun. Rabbim hepinizden razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.